Günaydın. Da öyle hayalet gibi sürekli karşıma mı çıkacaksın?
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Malum. Hayatımın en zor günlerinden geçiyorum.
Onu anladım. Ama toparlan artık.
Artık dün bir bugün iki.
Bunu bize sen alıştırdın.
Bu sefer farklı bir durum.
Selen'i kafana takma. Sabah çıktığını duydum. Onu sürekli takip eden personeller var zaten. Her adımını izliyoruz. Aldığı her nefesten haberimiz var.
Aldığı nefes batsın. Birini mi bekliyordun?
Hayır.
Günaydın başkanım. Kusura bakmayın lütfen sabah sabah böyle geldik ama.
Konuşmamız gereken konular var. Bir şey söyleyebilir miyim? Her şey düzelecek. İnan bana. Hepsi geçecek. Sen Kurt Bey'sin. Elbette bazı kışlar sende hasar bırakacak. Ama atlatacaksın.
Niye apar topar geldiniz Uzay?
Evet. Şimdi size göstereceğim mesaj sabah Selen irtibata geçtiği biri tarafından bulundu.
İstihbarat sızdırdığı biri mi?
Büyük bir ihtimalle ama daha çok kendi aralarındaki bir haberleşme şekli.
Bu mesaj şifreli. Eğer sabah ele geçirdiysek sen ne zaman çözdün?
Buraya gelirken yolda. Sonrasında planladım tabii ki.
Sonrasında planladın.
Evet. Sezar algoritması denen bir şifreleme tekniği kullanmışlar. O yüzden çok basit. Yani en azından benim için. Aslında mesajın içindeki her harf alfabede kendisinden sonraki gelen 13. harfle yer değiştiriyor. Yani B harfini okuduğunuzda aslında L harfi olarak okumanız gerekiyor.
Uzay.
Efendim?
Sonuna gelsen.
Tabii. Selen kraliçeye bir soru sormuş. Şirketin adı Tetraso.
Tetrasone şifre gibi bir şey mi?
O kısmı araştırınca da epey bir bilgi geçti elimize.
Tetraso bir maden araştırma şirketi.
Tetrosa Madencilik aslında Amerikan menşeli bir firma. Türkiye'de son 10 yıldır faaliyet gösteriyorlar. Buraya kadar bir sorun yok. Ama biraz derine inince şirketin diğer maden araştırma şirketlerine kıyasla 2 kat daha hızlı büyüdüğünü görüyoruz. Ayrıca tek tuhaflık o da değil. Eski yönetim harika bir iş çıkarıyor olmasına rağmen şirketin başına bir ay önce Patrick Nilbert isimli biri getiriliyor. Patrick geçmişi epey karanlık biri. Daha önce şirketi için özellikle Afrika'da uzun yıllar çalışmış. Ama çoğunlukla kötü anılıyor. Olması gereken derinin altına izinsiz kazılar, Amerika'ya kaçırılan yeraltı zenginlikleri, sayısız iş kazası ve ölüm. Yani işin özü burada çok karanlık bir iş yapacaklar. O yüzden de karanlık bir adamı tercih etmişler.
Bunların Selen'le ya da bizle nasıl bir bağı var onu anlamadım.
Kapsüller.
Bir maden arama şirketinin kapsüllerle ne ilgisi olabilir ki?
Şirketi araştırmaya başlayınca daha çok derinlere daldım. Tıpkı bir dalgıçın okyanusa daldığı gibi Tetrosa'nın karanlık sularına daldım.
Birkaç hafta önce şirket envanterine çok farklı cihaz girişleri olmuş. Bir sürü yeni makine almışlar ve hiçbiri maden arama sürecinde kullanılan türden değil.
Evet bakın, sismometreler, sismik kaynak alıcılar, jeofizik manyetik ve gravite ölçüm cihazları, lidar tarayıcılar.
Fay hatları ile ilgili bir çalışma başlatmışlar.
Evet.
En yakın derinlikleri hesaplayıp kapsülleri oraya gömecekler.
Bravo. Ama bu kadarla da kalmadı araştırmam. Tetrosa'nın derin sularında bir şey daha keşfettim. Birkaç gün önce server odalarına dünyanın en pahalı teknolojilerini içeren güvenlik önlemleri satın almışlar.
Çünkü kapsüller orada.
Hayır canım, yani server odası 13 metrekare, kapsüllerin oraya sığması imkansız. Ama kapsüllerin yeri de dahil olmak üzere birçok bilgi içinde barındıracak verilerin bu bilgisayarda olduğunu düşünüyorum.
Bu hesaba göre Tetraso'ya girersek hem kapsüllerin yerini buluruz hem de büyük planlarını çözeriz.
Evet.
En yüksek güvenlik önlemlerini almışlar dedin. İçeri girmenin bir yolu var mı?
Tabii ki de vardır. Çünkü elimizde Altay Yalçındağ ve Neslihan Tuna olduğu sürece içeri girmenin bir yolu mutlaka vardır. Şirket son günlerde bir sürü insan alıyor işe. Çoğu farklı departmanlara ama bizim ilgimizi çeken şey başka oldu. Yazılım altyapılarını yenilemek için bir şirketle anlaşma imzalamışlar. Bizim içeri giriş anahtarımız o yazılım şirketi.
Bahsi geçen yazılım şirketinin sahipleriyle bu sabah hızlıca iletişim kurduk.
İçeriği ve sebepleri paylaşmadan yasal izinlerle birlikte duruma el koyduk.
El koyduk derken?
Artık Tetrason'un anlaşmaya vardığı yazılım şirketi biziz.
Yani içeriye yazılımcı olarak gireceğiz.
Evet.
Burada asıl önemli olan şey bizim oraya girip çıktığımızı kimsenin öğrenmemesi lazım.
Kesinlikle.
Deşifre olursa kraliçeye haber gider. Kraliçeye haber giderse kapsüllerin yeri yine değişir ve biz içeriye tıktığımız yeni kötülerimizle baş başa kalırız.
O yüzden bu operasyonu çok sessiz bir şekilde halletmeliyiz.
Silahına asla davranmamalısın.
Bilmemiz gereken başka bir şey?
Aslında var. Bunlar sizin yeni kimlikleriniz. Bunlar da sizin kameralarınız. İçeriye bunlarla gireceksiniz.
İçeride nasıl hareket edeceğiz peki? Server odası dediğin noktaya ulaşmak için bir sürü güvenlik kapısından geçeceğiz belli ki.
O iş bende. Sizi yönlendireceğim.